Maskeyi süreli 15 dakika oldu. Bir 5 dakika daha bekleyeceğim çünkü 10-15 dakika diyor ama yüzüm kurumaya başladı. Hem burada kalsın, sonradan da izleniyor, hem de yayına gelen olursa birlikte cilt bakımı yapmış oluruz. Yüzümde Skin Food Egg Pore White Pore Mask var. Yüz maskesi gözenekleri tıkayan, kirleri ortadan kaldıran ve albümin özü içeren gözenek arındırıcı bir maskedir. Cildi arındırırken bakım da yapar. Temizlenmiş cilde sürün. 10-15 dakika bekleyin ve ılık su ile durulayın. Ben bunu çok uzun zamandır aslında kullandığım, bildiğim de bir marka. Bunun bu versiyonunu değil de yağ dengesini sağlamak için armut ve nane olanı kullanmıştım ama bu tarz yüzüme sürdüğüm maskeleri neredeyse bir 6-7 aydır yapmıyorum. O yüzden gözenek bakımına biraz artık önem verebiliriz. Havada soğuyor. Daha kolay kullanımı. Yazın çok rahat edemiyorum ben bunlarla. Skin Food markası aslında dediğim gibi çok uzun zamandır benim kullandığım bir marka. Kitaplığım selamlar. Selam. <laughs> Kurumaya başladı yüzüm. Şöyle oldukça kurudu. Dediğim gibi birazdan yıkayacağım ve sonrasında devam edelim. Bu markayı gerçekten çok seviyorum. Yani kremleri çok güzel. Temizleme jellerini kullanıyorum. Yağını kullanıyordum. Temizleme yağı çok güzel. Kağıt maskelerini çok fazla kullanıyorum. Çok güzel. Şimdi bir gideceğim. Yüzümü yıkayıp geleceğim. Sonrasında devam ederiz. <laughs> İyice kurudu. Nasıl yıkıyorum peki? Şimdi bu tarz maskeleri yapanlar iyi bilirler ki bunu yüzden arındırmak suyla biraz zor oluyor. O yüzden şöyle doğal süngerlerim var. Hangi marka olduğu hiç önemli değil. Şu şekilde doğal sünger atıyorum. Bir marka. <laughs> Şimdi bunu ıslatacağım. Islanınca daha yumuşak bir hale gelecek ve şöyle yüzümdeki tüm maskeyi ılık suyla temizleyeceğim. Su kurulayıp burada işlemlere devam ederiz. Bu defalarca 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 kullanılan bir sünger. Bunu duruluyorsunuz, kurutuyorsunuz. Bu sert bir forma geliyor. Böyle olmuyor da daha böyle ağaç kabuğu gibi sertleşiyor. Ama gene ıslandığında yumuşuyor. Doğal süngerin de özelliği bu. Yani bu da aynı şekilde. Daha önce oval olanlar çok kullanmıştım.
Şöyle bir formu var yani. Hiç şeyi yok. Yüzüm kurudu ve dökülmeye başlıyor. Ben hemen yüzümü yıkayıp geliyorum. Geri geldim. <laughs> Bu kamera daha rahat görünür diye bu akşam bununla yapıyorum. Keşke biraz daha böyle rahat görünebilir olsa. Şimdi tabii ki cildi kurutan da bir maske. Sonrasında bunu kullanacağım. Bunu daha yeni açıyorum. Mary and May Smart Retinol bir krem. Spekül teknolojiyle leke ve gözenek karşıtı bir krem. Instagram'da biliyorsunuz çok viral oldu. Ben resmi satıcısı Vionine'dan aldım. Ve onunla birlikte göz kremi de aldım. Aslında ilk önce göz kremini mi sürsek? Göz kremi daha iyi. Resmi distribütörü Vionine arkadaşlar. Yıllar yıllar öncesinde de bu markayı almıştım. Göz çevresi kremi aslında çok kullanmıyorum. Çünkü bazı göz çevresi kremleri göz etrafında topaklanma yapıyor, pütürlenme yapıyor gibi gibi. Bakalım nasıl. Bu da glutatyon varmış içerisinde. Koyu lekeleri, halkaları aydınlatan, ciltteki lekelerin görünümünü azaltan mucizevi bir kremmiş.
Şöyle de biraz getirelim. Zerya selam. Merhaba, hoş geldin. Normalde böyle böyle sürün diyorlar ama melanin oluşumunu baskılamak için cilt pigment hücreleri olan melanosinlerin büyümesini engelleyerek mükemmel bir beyazlatma etkisi gösteren bir ham maddeymiş. Hipoalerjenik testlerden geçmiş, hayvanlara değer veren vegan bir marka. Aynı zamanda ürünün ambalajı bile çevre dostuymuş. Şimdi bu biraz emilsin. Sonra serumu da sürüyorum. Bak başka neler varmış bakayım bir. Cildi yoğun bir şekilde aydınlatan fonksiyonel bir göz kremiymiş. Koyu halka ve lekelerin oluşmasını önlemeye yardımcı oluyormuş. Güçlü antioksidan olan glutatyon kombinasyonuymuş. Glutatyonun mevcutta bulunan beyazlatıcı içeriklerin etkisini giderir. Fonksiyonel göz kremi melanin oluşumunu baskılayarak göz çevresindeki koyu halkaların, lekelerin oluşumunu engeller. Wow. Abla şu an ne? Az önce, şu an ne? <laughs> Az önce yüzüme şu maskeyi yaptım. Gözenek maskesi. Yıkadım. Şimdi göz çevreme Vionine'dan almış oldum. Mary and May'in göz çevresi kremini kullandım. Bunları daha ilk kez kullanıyorum. Göz çevresi biraz emilsin. Birazdan kremini de kullanacağım. Hem de minik bir sohbet olsun. Şu an bu var. Geleceğim retinol kremine. Bunu Instagram'da milyonlarca kere görmüşsünüzdür. Çok çok ünlü oldu birden ve her kullanan da çok etki gördüğünü söylüyor. Şöyle de bir kutusu var. 0.01 retinol içeriyor. Leke, gözenek, yenilenme ve sıkılık vaat eden bir kremmiş. <laughs> Şaka.
Kimler için uygunmuş bu biliyor musunuz? İnce çizgileri, kırışık görünümünü azaltmak isteyenler için, cilt lekeleri ve renk eşitsizliği yaşayanlar için, gözenek görünümünü küçültmeyi hedefleyenler için, cilt elastikiyetini arttırmak isteyenler için, hassas ciltlerde tahriş riski olmadan retinol deneyimini yaşamak isteyenler için, daha aydınlık, pürüzsüz, dengeli bir cilt görünümü arayanlar için çok uygunmuş. Kullanalım bakalım. Şöyle sarı bir krem. <laughs> Sen de git hadi güle güle. Neyin kafası bu? Baktın hoşuna giden bir şey yok. Beğenmiyorsun. Git bence, durma yani. Kanaldan da git, buradan da git. Bir şey diyeyim mi? Vah. Kımır kımır yapıyor. <laughs> Çete yazıyorum zaten, kapat. Hayatım güle güle git. Git güzelim. Yüzüm karınca karınca. <laughs> Wow. Sonrasında bunu nemlendirmek gerekiyormuş. Güle güle. Elif Mercan merhaba. Hoş geldin. Yüzüm kızardı gibi geliyor. Çünkü krem sürdüğümde böyle karıncalanma hissi oldu. Biraz emilsin. Sonra nemlendiricimi süreceğim. Tekrar yeni gelenler için baştan alayım. Gözenek bakımında bu hafta Skin Food'un gözenek maskesini yaptım. Göz çevreme Mary and May'in göz çevresi kremini kullandım. Bu da leke ve koyu halkalar için. Sonrasında retinol serumu uyguladım yüzüme. Bu biraz dediğim gibi karıncalanma hissi yaptı. Böyle minik minik iğneler batıyor gibi. Çok viral olmuş bir ürün. Ben de denemek istedim. Hem de dedim burada şöyle bir gözenek maskesi rutini kalsın. Bayağı kızardı değil mi?
Ayrıca bu krem aslında bileşenlerinde retinol, sodyum, niasinamid, pantenol, sodyum hidronat, adenozin, alantoin varmış. Wow. Şu nasıl görünüyor bilmiyorum. Hala böyle dokunduğumda iğneler batıyor. Bu şeyde de oluyor. AHA, BHA serum kullandığımda eğer ki yüzünüzde yenilenme istiyorsanız bu biraz soyma işlemiyle de olmak durumunda. Öyle olduğunda bu hareketler biraz yüzünüzde oluyor. Böyle bir kımıl kımıl, böyle bir minik minik iğne batmalar oluyor zaten.